Tiny Roof ailesinden hepinize merhaba. Bugün fuarımızın 6. günü. Vize 2 projemizden yer alan 53 numaralı parselimizin sahibi Dilara Hanım bizlerle. Dilara Hanım'la küçük röportaj tarzında kısa bir sohbetimiz olacak. Dilara Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Dilara Hanım, şimdi size birkaç tane sorum olacak. Dilara Hanım, Tiny House'la alakalı düşüncelerinizi alabilir miyim?
Aslında şöyle, Tiny House benim yıllardır istediğim bir hayaldi. Ama bu işte çevremdeki insanların işte kooperatife sakın girme, işte zamanda teslim edemezler, çok sorunlar yaşarsın dedikleri için biraz durdurmuştum. Ama tabii depremden sonra da insanın böyle kaçabileceği, sığınabileceği bir yer ihtimalini düşünerek tekrardan bir arayışa girdim. Bu şekilde bir tiny arsası almaya karar verdim.
Peki Dilara Hanım, şirketimize nasıl ulaştınız? Yani bizlerle nasıl iletişime geçtiniz?
Evet, araştırmaya girdikten sonra Instagram üzerinden ilk önce reklamlarla başladım. Birçok firmayla görüştüm açıkçası. Bu firmalarda en çabuk cevap aldığım firmalar arasında siz vardınız. Bu şekilde ilerledim. Öncelikle tek tek firmaları gezmeye başladım.
Peki bizim ödeme kolaylıklarımızla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Aslında sizi tercih etme sebeplerimden ilki bu. Çünkü sadece 99.000 TL verdim peşinat ve 24 ay sıfır faizle şu an taksitlerimi ödüyorum. Bu da benim için çok büyük avantaj oldu açıkçası. Şu anki koşullarda böyle bir yer almak gerçekten zor.
Peki satıştan sonraki süreçleriniz nasıl devam etti?
Beklediğimden daha hızlıydı. Satış temsilcim Rıdvan Bey'e bu konuda teşekkür ediyorum. Oldukça cevap alabiliyorum kendisinden. Bugün de fuara geldim. Hem sizi ziyaret ettim hem tiny'mi aldım sayenizde. Anlaşmalı olduğunuz firmalarla görüştük. Hem indirim yapıldı hem destek sağlandı. Teşekkür ediyorum. Yani satış süresi beklediğimden çok çok hızlı geçti.
Dilara Hanım, güle güle kullanın.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi ki bizimlesiniz. İyi ki Tiny Roof ailesine geldiniz.
Evet, iyi ki diyorum ben de. Buradan da Tiny Roof ailesine teşekkür ediyorum.
Sizler de kampanyamızdan yararlanmak istiyorsanız, fuara özel %30 indirimimizden yararlanmak istiyorsanız sizleri projeme davet ediyorum.